Derya. Ay kalk bacım, fıstık gibi kahvaltı var diyorum ya.
C E. Uyanmıştım ki zaten. Ay çok soğuk. Çok soğuk değil mi?
Evet evet.
Ay Allah'ım yine sürprizi varmış.
Ferdi'nin mi ne diyor?
Hayır Ferdi'nin değil, Ceyhun'un. Ya Yaren biz bu tezgah bitecek, dertler bitecek kafasındayız da. Ceyhun çok hızlı gidiyor.
Ne yapıyor kız? Sıkıştırıyor mu seni? Gideyim kırayım mı ağzını burnunu Ceyhun, ne yapayım?
Ya yok öyle değil. Kızım ev tutacağım diyor ya, ev tutacağım diyor.
Vay. Boş evcilik. Ceyhun'a bak sen, iyice gözü kararttı.
Ay Yaren şakası yok bunun. Var ya Ferdi bir duyarsa büyük olay olur.
Ferdi'ye söylemedin. Söylemeyeceksin de zaten. Sen şu Ceyhun'u ikna etmeye bakacaksın. Bu.
İyi de nasıl? Ya adam evleneceğiz nasıl olsa ev tutayım şimdi filan diyor.
Kız babam mazur görmüyor diyeceksin. Şu babaların yasakları bir kere de işe yarasın ya.
Şş.
Kızlar günaydın.
Günaydın abicim.
Ferdi'cim günaydın. Fıstık gibi bir kahvaltı bizi bekliyor. Yaren'den. Serpme serpme. Ziyafat var, ziyafat.
Yapma be. Kızlar haberler kötü yalnız. Kandemir abi diyor ki hemen gelin ofise. Erken mesai.
Ulan Karlos çıktı alışveriş yapmaya gitti. Daha ben size triliçe tatlısı yapacağım ya.
Ne tatlısı yapacaktın?
Triliçe.
E olur sana ha. Arabeskin kraliçesi, tatlının trilçesi. <laughs> Haydi hadi kalkın hadi tembeller hadi.
Ay bu sabah da dozumu aldım. Benden artık korkun bacım.
Triliçe.
Karlos abi sen neymişsin ya? Seni bizim okul takımına alalım mı ya?
Oğlum yabancı sınırlaması var. Benim adım Karlos ya, yabancı sanıyorlar, olmaz.
Carlito, maşallah sen de fena değil misin be evlat? Kıvrak hareketler filan çalımlar ha. Klas futbolcuymuşsun, aferin.
Vallahi Servet abi, sinema artisti olsam durmadan futbolcu rolü verirlerdi. Sen de eski sola çıktın yanlış hatırlamıyorsam, öyle demiştin.
Sol açık oynardım. Çizgi servet derlerdi bana. O zamanlar futbol futboldu be Carlito. Ne paralar vardı ne de bu çark. Takım vardı, ruh vardı, renklere bağlılık vardı, rakibe saygı vardı.
Doğru diyorsun Servet abi. Baksana şimdi deplasmana taraftarlar gidemiyor ya.
Normal tribünde taraftar mı kaldı be? Futbolun tadı kaçtı yavrum. Bak sana bir hikaye anlatayım. Sene bin dokuz yüz altmış sekiz miydi, altmış dokuz muydu? Geçmiş gün şimdi. Galatasaray'ın o büyük futbolcusu Allah rahmet eylesin Metin Oktay jübilesini yapacak. Ezeli rakibi Fenerbahçe ile veda etmek istiyor futbola. Yalnız Fenerbahçe'nin Bir tek şartı var bunu kabul etmesi için. on dakikalığına da olsa Fenerbahçe formasını giyer misin diyorlar Metin Oktay'a. Bak bak, Galatasaray'ın efsanesine soruluyor bu soru. Ne diyor Metin Oktay? Şeref duyarım diyor. Ben de o maçtaydım evlat. Jübile maçında Galatasaraylı Metin Oktay'la Fenerbahçe'nin efsanesi Senyor lakabıyla anılan Can Bartu formalarını değiştirdiler on dakikalığına. on dakikada olsa Metin Oktay Fenerbahçe formasıyla, Can Bartu da Galatasaray formasıyla oynadı. Şimdi, <laughs> şimdi var ya, aynı kahvede maç izleyemiyor taraftar. Mümkün mü böyle dostluk ortamı? Ya kavga ya arbede falan filan yani. Yazık bu futbolun güzelliğine be evladım. Neyse uzun hikaye, ben içeri geçeyim. Çay demlemiştim, bakayım taşmasın.
Eyvallah Serhat abi. Oo Nevizadeler. <laughs> Nereye be? Kahvaltılık aldım.
Hadi hadi ofise gidiyoruz, yürü.
Niye?
Oğlum e, babam öyle istedi, kendisi minibüste. Vuracağız o simitleri, hiç merak etme.
Babam nerede?
Minibüste.
Babacığım.
Ulan bir yalnız kıstıramadım şu herifi be.
Ne yapalım abi?
Yanaşmadan takip edelim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.